İçimiz malum, dışımız malum, halimiz malum. Af Allah'ım af af af. İçimiz malum, dışımız malum, halimiz malum. Af Allah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşler nasılsınız? İyisiniz. İnşallah iyisinizdir. Elhamdülillah, Allah'a hamdolsun bizler iyiyiz. Ee, bugün tabii ki genel olarak e, ortak Müslümanların e, kadın olsun erkek olsun kardeşlerin ortak olan, problemi olan genelde evlilik olarak bir konuşma yapmak istedim. Tabii e, bu konuşma genel olarak hani bekar kardeşlerin sadece sıkıntıları noktasında, özellikle erkek kardeşlerin evlenmek isteyip e, abla bulamaması ve e, tabii ben bacıların durumunu, durumlarını pek fazla bilmiyorum. E, ama genel olarak kardeşlerin ortak olarak böyle bir durumları göz önünde bulundurduğumuz zaman böyle bir sıkıntılar olduğu için bunu tabii ki dillendirmekte fayda olarak gördüm. E, genel olarak tabii ki yaşadığımız toplum itibariyle gerek erkeğiyle gerek kadınıyla yaşadığımız toplumda gerek insanlar ne kadar da olsa bir elma nasıl bir çürük elma yanında bir etkilenebiliyorsa genel olarak bu bütün Müslümanlar için de geçerli olabiliyor. Yani gerek ahlak olarak olsun bazı konularda belki bazı sıkıntılarımız atamadık veya genel olarak böyle bir sıkıntımız var. Allah Azze ve Celle bu konularda bizleri temizlenmeyi, korunmayı nasip etsin. Yani bu konularda da Müslümanlar sıkıntılarını gidersin inşallah. Tabi bu hepimizin ortak bir sıkıntısı. Allah Azze ve Celle bizleri de gider, bizim, bizlerin bu konudaki sıkıntılarını gidersin. Tabii ki e, kardeşler bekar, evlenmek istiyorlar. Yani yaklaşık belki bir buçuk iki senedir tanıyorum. Gerek fiziki olarak olsun, gerek ahlak olarak olsun, gerek işte akide konusunda olsun. Güzel kardeşler ama gel gelelim evlilik noktasında bulamıyorlar. Ee, yani tabii ki sonuçta bir bekar bir kardeşim. Ben e, isterim ki tabii ki bekar bir ablayla evlensin. Yani çünkü Allah Resulü Selam e, Allah alem e, Hureyre radıyallahu anh olması lazım. Radıyallahu anhum. E, onu e, görüyor, diyor ki işte e, evleniyor. Diyor ki ey işte sen diyor kimle evlendin? Nasıl bir kadınla evlendin? Diyor ki ey Allah Resulü ben işte dul bir kadınla evlendim. E, o da diyor ki Allah Resulü Selam ey diyor işte falan işte sen e, bekar bir kadınla evlenseydin ya o sana da hani e, e, yani e, cilve noktasında da hoş olurdu. E, hem de daha doğurgan olurdu diyor. O da diyor ki ey Allah Resulü benim annem babam e, vefat etti ve diyor benim işte e, altı tane işte kız kardeşim var. Hani benim hatırladığım o belki hani erkek kardeşleri de olabilir. Allah alem.
Yani ben diyor bunları idare edecek e, kişinin e, bekar bir kadın bunların hallerinden, durumlarından anlayamazdı. Hani sonuçta kadınların da gelişme veya kızların da gelişme çağlarında gerek işte bir kadından yardımlaşa, yardımlaşması gereken meseleler itibariyle Allah alem. Hani böyle bir kadının ona daha fayda olabilir diyor ve ondan dolayı Allah Resulü Sellem de sükut ediyor, susuyor. Yani rıza gösteriyor. Ee, yani tabii ki kardeşlerin durumları böyle değil. Kardeşler bekar ve istiyorlar ki bekar e, bacılarla da evlenmek istiyorlar. E, yani yaşadığımız toplumdaki Allah Resulü Sellem döneminde yine Ömer radıyallahu anh, e, annemiz Gülsüm annemizi e, Bekir radıyallahu anh'a hatta gidiyor, diyor ki işte böyle benim kızım var, hani evlenmek istiyor veya bekar, hani senle, yani ilk önce Ebu Bekir radıyallahu anh'ı götürüyor. Derken Osman radıyallahu anh, Ali radıyallahu anh'a bunları da teklif olarak getiriyor ve tabii ki bunlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in e, Gülsüm annemizle ilgili artık e, böyle, bu konuda bir e, niyeti anlamında bu, bunu algıladıkları için bundan dolayı buna yanaşmıyorlar. Derken Allah Resulü Sellem'le e, Gülsüm annemiz evleniyor ve Allah Resulü, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'le Ömer radıyallahu anh böyle bir aile bağı olmuş oluyor. Gerek tabii bizim yaşadığımız toplumda ben böyle bir şey şahit olmadım. İnşallah şahit olurum. Yani bir Müslüman bir abinin veya e, veya bir Müslüman bir kardeşin, ya benim kız kardeşim var Müslüman veya benim kızım var Müslüman. Tabii cahiliye toplumunda belki e, yetiştiğimiz için midir bilmiyorum. E, bazı algı var hani toplumda bu tip şeyler çok kötü algılanıyor ama kesinlikle Müslümanlar arasında böyle bir algının yer olmaması gerekiyor. Çünkü sahabelerden biz bunları görüyoruz. E, yani kardeşler, yani bu e, bu konulardaki en azından bir hatırlatma olsun istedim gerek Müslümanlar açısından. E, yani Allah, yani ayetler açık evlilik noktasında. E, tabii ki yine aynı şekilde bir annemiz Allah Resulü Sellem'e geliyor, diyor ki ya Allah Resulü bana evlilik noktasında erkeğin hakkı anlamında şey yapıyor. Diyor ki hatta onun diyor e, e, affedersin mesela burnundan diyor çıkan e, e, o e, sümük diyorlar yani. Onu diyor, onu şey yapmam bile diyor, sen onun hakkını ödeyemezsin erkek noktasından, yani onu tam yani itaat noktasında şey yapamazsın diyor. E, buna benzer meseleler var. Aslında evlilik zor değil. Yani gerçekten Müslümanın e, erkeğin Müslüman bir kadın koruyucu olması, onun ihtiyaçlarını görmesi, onunla sonuçta bir aile bağı kurmasından kadar güzel bir şey yok. Allah Azze ve Celle tabii ki bizlere de kardeşlere de böyle bir evlilik nasip etsin. Ee, tabii ki salih kadın herkes ister. Allah Azze ve Celle salih Müslümanlar bizlere nasip etsin, bütün Müslümanlara. Ee, yani inşallah e, kardeşler için e, böyle bir en azından şeyimiz var. Yani özellikle Müslüman bacılar olsun, Müslüman kardeşler olsun. Evlilik konusunda biraz daha ısrarcı olun. Evlilik konusunda gerçekten Allah Resulü Sellem'in e, nasihatına kulak verin. E, Allah Resulü Sellem diyor ki hani evlenin çoğalın. E, ben diyor kıyamet günü sizin çok çokluğunuzla övüneceğim.
O yüzden mümkün mertebe Müslümanın özellikle Allah, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in bu sözüne kulak vermesi lazım. Bizim gerçekten Müslümanlar olaraktan olsun, e, gerek evlenme olarak olsun, çocuk yetiştirme, yani Allah'ın dinini hakim kılma noktasında elimizden geldiğince imtihanlar noktasında da sabredeceğiz. E, Allah'ın rızasını gözeteceğiz. Allah rızası için evleneceğiz. Ve gerek erkek kardeşler için düşüncelerinde olmayan, yani evlilik noktasını erteleyenler, gerek de bacılar için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Yani ilim noktasında bazı ablalar olsun veya bazı kardeşler ya işte evlenirsem ilmi tahsil edemem veya bacılar için de aynı noktada var. Vallahi bu böyle değil. Ben bu kardeşler noktasında bir bacı dese ki ben ilim öğrenmek istiyorum, dinimi yine devam ettirmek istiyorum, işte veya Arapça öğrenmek istiyorum, böyle bir imkan var mı noktasında, ki böyle imkanlar da var Müslümanların. Yani o yüzden e, bu tür meseleler kesinlikle hiçbir şekilde evliliğin önüne geçemez. Sahabe e, hiçbir zaman e, yani onlar sürekli ilim öğreniyorlar, sürekli Allah'ın dinini öğreniyorlardı ama bunun yanında hiçbir zaman evlilik e, sünnetinde geri bırakmadılar. Haramlardan korunma noktasında, Allah'ın dinine daha sıkı sımsıkı sarılma noktasında gerçekten Allah'ın rızasını güderekten bir evlilik yaparsanız Allah size sizleri rezil etmeyecektir. Ee, İnşallah Allah Subhanahu Teala Müslümanlara böyle evlilikler nasip etsin. İnşallah bizlere de ikinci evliliği de nasip eder. Rabbim bizleri de kolaylaştırır bu konuda. Tabii ki şu an yaşadığımız toplumda imkanlar noktası, maddi noktalarda gerek işte e, çoğu noktalarda bizim de eksiklerimiz var. Eksiklerimizi de gidermeyi nasip eder. Ama bu konudaki de eksikliğimizi de inşallah gidermeyi de bizlere nasip eder. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Subhanallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfuruke ve etûbü ileyk.